Bu mağazalarda bir başarı hikayesi de var, öyle tahmin ediyorum, değil mi? Siz Türkiye'nin en başarılı birinci kadın girişimcisisiniz. Tabii bunlarda Çorlu'muzun da katkısı var, öyle tahmin ediyorum. Öncelikle ben kendilerine teşekkür ediyorum. Şehrimize yatırım yaptıkları için, şehrimize inandıkları, güvendikleri için başarılarının devamını temenni ediyorum. Hayırlı olması beklentisiyle kurdeleye uzanıyorum. Hem size hem çalışanlarınıza hem Beko ailesine hayırlı olmasını temenni ederim.
Çorlu Ticaret Odası Başkanımız Sayın İzzet Volkan da bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Söylemek istediğiniz birkaç söz varsa size de mikrofonu teslim ediyorum.
Tabii tekrar bölgemize yaptıkları bu yatırım için hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah kadın girişimciliğin verdiği güçle de çok daha büyük, çok daha keyifli işletmelerini hep birlikte bölgemizde açarız diye umut ediyorum. Herkese hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, bu arada aramızda çok kıymetli konuklarımız da var. Beko Türkiye Satış Direktörümüz Sayın Burak Bilgisel de bizlerle birlikte. Sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mikrofonu size de uzatıyorum. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben de herkese teşekkür ediyorum. Aynı şekilde başkanımız hakikaten her şeyi çok güzel söyledi, çok güzel ifade etti. Hayırlı uğurlu olsun. Çorlu halkına da üstün hizmet anlayışımızla hitap edeceğimiz çok güzel bir mağaza açıyoruz. Tekrar hayırlı olsun, bol satışlar.
Çorlu Kadın Bayimiz, Beko Kaanlar Çorlu Bayimiz ve aynı zamanda kadın girişimcimiz. Ve burada Tekirdağ bölgesinde ve Çorlu'da çok büyük işlere imza attı. Kendisi bir şeyler söylemek ister mi? Son olarak mikrofonu uzatıyorum.
Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Koç Holding'in bir dünya markası olan Beko'nun bir kadın bayisi olmaktan onur ve mutluluk duyuyorum. Kadının gücünü beyaz eşya sektöründe çok çalışarak tüm bayan arkadaşlarıma örnek olmak istiyorum. Birinciliği hedefliyorum. İnanıyorum ki bayan eli değen her sektör çiçek gibi açacaktır. Beni bugünümde yalnız bırakmadığınız için canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız.
Bir kez daha tebrik ediyoruz kendisini bu başarısından ve tabii ki yol göstericiliğinden dolayı tüm kadınlarımıza da yol gösterici ve motivasyon kaynağı olacak kendisi bu başarısıyla birlikte bir kez daha tebrikler. Evet hanımefendiler, beyefendiler, değerli protokolümüzle birlikte açılış törenimizi gerçekleştireceğiz. Herkes yerlerini aldı. 5. Tekirdağ bölgesinde 5. ve Çorlu'da 2. mağazamızı sizlerin huzurunda açılışını gerçekleştireceğiz. Kurdelemiz hazır. Yüksek bir alkış alabilir miyiz sizlerden?
Evet, gerçekten çok kıymetli bir mağazamızın açılışını da pandemiden dolayı gerçekleştirememiştik ve şu an itibariyle sizlerin de, siz değerli misafirlerimizin, değerli başkanlarımızın huzurunda açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Ve bu güzel anda bizlerle birlikte olan değerli misafirlerimize, siz değerli Çorlu halkına da bir kez daha tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Evet, açılışımızı Çorlu Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Sarıkurt, Çorlu Ticaret Odası Başkanımız Sayın İzzet Volkan, Beko Türkiye Satış Direktörümüz Sayın Burak Bilgisel ve Beko Kaanlar Çorlu Kadın Bayimiz Sayın Sevgi İşgüder'le birlikte açılışımızı gerçekleştirdik. Kurdele kesme törenimizle birlikte yüksek bir alkış rica ediyoruz sizden. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.